Merhaba, ben Eray Çelik, bilgisayar mühendisliği öğrencisiyim. 200 205 056 okul numaram var. Bugün IoT dersin 3. hafta ödevini size anlatacağım. Bu hafta IoT slaytımızda bir tane demo uygulaması yapacağız. Bu demo uygulaması günün sonunda size sıcaklık, basınç değeri ve nemin değerini döndüren bir IoT cihazı tasarlamanın temel olarak başlıklarını anlatacak. Öncelikle Raspberry Pi bir tane işletim sistemi kurmamız gerekiyor. Bu işletim sistemi için birçok farklı seçeneğimiz var. Birçok farklı işletim sistemimiz olsa da Raspberry Pi Vakfı bize Debian tabanlı Linux sistemi olan Raspbian kullanımını öneriyor. Bunun dışında da işte RHEV, FreeBSD, NetBSD, BCD, Plan BD, Windows 10 IoT gibi çok farklı sistemleri de Raspberry Pi cihazımıza kurabiliriz. Raspberry Pi'ye işletim sistemi kurmak için ilk önce raspberrypi.org sitesine girip Downloads bölümüne tıklıyoruz. Bu Downloads bölümünde bize iki tane seçenek var. Buradan istediğimiz şeyi indirebiliriz. Daha hafif cihazlar için Lite'ı, daha normal şeyler için daha güçlü olduğumuz yani Raspberry Pi sistemler için ise Noobs dediği başlangıç kitini indirebiliriz. Buradan da Download Zip deyip işletim sistemi dosyasını indiriyoruz. Bunun için önerilen 32 GB'lık bir SD kartımız olması, galiba 8 GB da buna yetiyor. Burada indirdiğimiz zip dosyasını tabi bunu kontrol edebilmek için WinRAR'ın yüklü olması gerek. Extract yani dosya dışa aktarıyoruz. Bu dosyaları kopyalayıp SD kartımızı yüklüyoruz. SD kartı da gördüğünüz Raspberry Pi yuvasına yerleştiriyoruz. Yani yaptığımız işlemler bu siteye gidip Noobs dosyasını indirmek, dosyayı çıkarmak, çıkartılan dosyayı SD kartı atıp Raspberry Pi slotuna bunu yerleştirmek. Böylelikle Raspberry Pi'mizi istediğimiz hepsini yüklemek için hazırız. Şimdi Raspberry Pi'de bazı işlemler yapmamız gerekiyor. Raspberry Pi'yi görüntüleyebilecek bir ekrana bağladıktan sonra üstten Raspbian modelini seçmemiz gerekiyor. Burada da önerilen yazıyor zaten. Tıklayıp Next Next dedikten sonra Raspberry Pi işletim sistemini yüklemiş oluyoruz.
Sorun bildirimi dersek mobil bildirimlere gerçek zamanlı hava durumu ölçümleri canlı olarak iletmek için hava durumu algılama sistemi kurmak. Bunu yapmak için de SenseHat tahtasını mesela Raspberry Pi'deki sıcaklık, nem ve basınç hava durumu ölçümlerini ölçümleyecek bir sistem tasarlıyoruz. İkinci aşamada ise hava durumuna verini aktarmak için SenseHat kart Raspberry Pi'ya, yani SenseHat hattına kartlı görüntü Raspberry Pi kullanacağız. Bu bildirimleri internet üzerinden iletmek için ise Instapush API dediğimiz Raspberry Pi'de Python scriptini kullanacağız. Hava durumu algılama sistemi 3 adımdan oluşacak bu sistem. SenseHat dediğimiz şeyi Raspberry Pi'mize yerleştiriyoruz. Bu şekilde pinler var. Bu pinleri yuvalarına oturtunca sağdaki şekilde gözüküyor. Buradan da değerleri display edebileceğiz. Yani gösterebileceğiz. Raspberry Pi'da 3 tane Python dosyası açıyoruz. Python dosyaları değerlerinin işlevlerini şimdi göreceğiz. Öncelikle bu Python dosyasında görüldüğü gibi gerekli kütüphaneleri yüklüyoruz. Zaman şeyini yüklüyoruz. Gerekli fonksiyonu çalıştırıyoruz ve fonksiyonu sürekli olarak değer döndürmesini istediğim için while true ile yapıyoruz. Buradaki sıcaklık değerini alıyoruz. Basınç ve nem değerlerini alıyoruz. Bu değerleri mesajda bir text string formatında alıyoruz. Burada Raspberry Pi'de display göstereceğimiz için ise ekrana mesajımızı yani sağa doğru kayacak şekilde hızını belirliyoruz. Rengine giriyoruz. Sonrasında bu kayıtları bir formatta tutmak için txt weather txt adlı bir tane dosya alıyoruz ve buna log değerlerini kaydediyoruz. Now'da da şu anki süreyi alıyoruz. Log değerini şu anki süreyi ve oluşturduğumuz değerlerin mesajını yazıyoruz ve alt satır inmesini istiyoruz ve bunu ekrana print etmesi ve sonra log kapatıp 5 saniye mola vermesini istiyoruz. Bu şekilde bu Python dosyası bu işe yarıyor. Burada görüldüğü üzere ekranlar değerleri tek tek gelecek ve sağa doğru kayacak ve bütün değerleri işte sıcaklık, nem ve basınç değerlerini ekranda görebileceğiz. Burada da şimdiki değerleri almış. Görüldüğü üzere işte 2017 saati bu saat olduğu sıcaklığını, nemi ve basıncı böylelikle bütün weather txt dosyasına kaydediyor.
Bu değeri e-mail olarak iletmesini istediğimizde ise yine e-mail için gerekli kütüphaneleri yüklüyoruz ve entegre ettiğimiz kartı çalıştırıyoruz. Entegre etmek istediğimiz kartın değerlerini, yine sıcaklığını, basıncını ve nemini alıyoruz. Bunu string formatına getirip iletmek istediğimiz mail adresine ve hangi mail, kendi iletmek istediğimiz mail adresi ve iletilecek olan mail adresine bu değerlerde tutuyoruz. MSG ataktan da gerekli değerleri girip bu serverdan mail iletmesini sağlıyoruz. Yani send mail dedikten sonra da kim tarafından gönderileceği, kime göndereceği ve metni send mail dedikten sonra görüyoruz ve serverdan çıkış yapıyoruz. Ve görüldüğü üzere bu değerler şu mail adresine iletilmiş. Üçüncü haftanın ödevi bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.